Selamünaleyküm. Tam savunma sanayine uygun bir kıyafet yani vallahi.
Evet, biraz daha geriye gidelim.
Üzere sözü Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Mustafa Buluntu'ya bırakıyorum.
Savunma sanayinin Anadolu'muzun çeşitli yerlerine yayılması bizim stratejilerimiz arasında önemli bir stratejimiz. Bu vesileyle de bölgeden başlamak üzere şirketlerimizi yatırımlar yapmak üzere ve yatırımlar yaptıkları yerinde hemen bitişiğinde iskan alanları oluşturmak, çalışanlara da yerleşim yerleri yapmak üzere bir proje çerçevesi oluşturduk. İnşallah deprem bölgesindeki çeşitli illerimizde bunu hayata geçiriyor olacağız. İlk Kahramanmaraş'tan başladık çünkü en hızlı projenin gerçekleşeceği ve kolları sıvayıp da hem TUSAŞ şirketimizin hem Kahramanmaraş sanayicilerimizin çok hızlı hareket edebileceklerini gördük. O amaçla ilk planda TUSAŞ şirketimiz Kahramanmaraş'ta muhtelif uçak parçaları üretmek üzere bir yatırım yapacak. Tabii bizim ayırdığımız belli bir konut politikası çerçevesindeki bağışları zaten yapacaklar ama yatırımlar tamamen bağış değil, kendi inisiyatifleriyle iş planları çerçevesinde yapacakları yatırımlar olacak. Şu anda planladığımız Kahramanmaraş için yaklaşık 500 kişiye kadar bir istihdam planlıyoruz ama tabii sanayicilerimiz daha uzun vadede daha geniş bir spektrum çizerlerse bu sayının artması mümkün ve yatırımında inşallah 1 milyar liraya kadar ulaşmasını, daha da sonra belki daha fazla olmasını bekliyoruz. Bölge demişken tabii bu istihdam ve iskan projemizin ilk durağı ve ilk konuşması yaptığımız yer burası olduğu için diğerlerinden de bahsetmek istiyorum. Bugün programımızda Gaziantep İslahiye Nurdağ var. Orada yine TUSAŞ ve Roketsan'dan beklentimiz karbon elyaf üretimiyle ilgili belirli tesisleri kurmak üzere harekete geçmeleri. Daha sonra Hatay Kırıkhan civarına gideceğiz. Orada da Roketsan'ımızın planladığı bir yatırım var. Silah sistemleri ve roket parçaları ile ilgili bir yatırım olacak. Ayrıca PAVO şirketimizde inşallah elektrik elektronik devrelerle ilgili bir yatırım yapmayı planlıyor olacaklar.
Tabii bugünkü ziyaretimizden sonra diğer illerimizde uğruyor olacağız. Malatya, Elazığ, Adıyaman, Osmaniye ne ziyaretlerimiz arasında yer almasını planladığımız yerlerden. Malatya'da baskılı devre kart üretimi tesisi ve bilişim sektörüyle ilgili yatırımlar planlıyoruz. Elazığ'da çift kılıflama ve yazılım evi yatırımı planlanıyor. Adıyaman'da kablo konektör tesisleri yapmayı planlıyoruz. Bunların hepsini topladığımızda yaklaşık 8 milyar liralık bir portföy var önümüzde. İnşallah bunu adım adım hayata geçiriyor olacağız. TUSAŞ, ROKETSAN, ASELSAN, HAVELSAN şirketlerimiz başta olmak üzere özel sektörümüz de burada elini taşın altına koyacak. Bu arada Şanlıurfa'da da yine bir yazılım evi kurmak amacıyla bir faaliyetimiz olacak. Bu dediğim gibi projemizin ilk adımını attığımız yer burası oluyor. Onun için destekleriniz çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Bir kere istihdam şartlarımız olacak. İlk baştaki günlerde de kesinlikle bölgeden olacak. İlk baştaki AFS'de olması, her aileden bir kişi olması gibi bazı kısıtlayıcı var. Şöyle bir soru gündeme geliyor bütün bölgedeki yatırımlar için. Biz yüksek teknolojiye doğru giden bir yolculuk yapacağız. Peki bölgede bu şekilde kalifiye insan bulamazsanız dedi, biz hiç sorun değil diyoruz. İlk planda diyelim ki 50 kişiyle başladık, 100 kişiyle başladık. Şu anda bile 100 kişi planlıyoruz. Diyelim 50 kişi var, diğer 50 kişi yok. Hemen bir 100 kişi daha alacağız. Onu gerekli yerlerde eğitimlere başlayacağız. Mesela TUSAŞ'a götüreceğiz bu arkadaşlarımızı. Ne kadar süre gerekirse, 6 aysa 6 ay, 1 senese 1 sene eğitimleri vereceğiz. Yine getirip burada istihdam edeceğiz. Bütün şirketlerimiz için bu söz konusu. Yani şu mazeret değil. Efendim bölgede kalifiye insan bulamazsanız şunlar söylenir çünkü bu yatırım zincirimizde bazıları aradılar ki falanca yatırım için filanca yere gittiğinizde kalifiye eleman bulamazsınız, İstanbul'da kalsın bu. Hayır dedim, bulamazsak diye bir sorun yok. Bir kere çekirdek olarak bulacağımız kesin inanıyorum. İki, çünkü her bölgenin kabiliyetli insanları var. İki, o anda o iş için yetişmiş olmasa bile zaten belirli bir eğitim varsa biz o kişiyi o işi yapacak hale 6 ay, 1,5 sene getiririz. Getireceğiz, onlara eğitim vereceğiz. TUSAŞ'ımız çok güzel işler yapıyor, güzel. Sivil havacılık alanında bir uçağımız yok. Siz malum bakanlığınıza aldığınız Orman Genel Müdürlüğü'nün kullandığı helikopterler, uçaklar var. Helikopter siparişleriniz de oldu sağ olun ama peki hem eğitim olarak hem tenezzüh uçağı diyelim veya spor havacılığı dediğimiz, amatör havacılık dediğimiz bir alan var. O alana üretilen tek bir uçak bile yok Türkiye'de ve sürekli dışarıdan alıyoruz. Bu kadar Kaan'ı, işte Hürjet'i, Hürkuş yapan bir firmanın bir tek motorlu pervane bir uçağı yapamaması mümkün mü değil. Peki burada niye yokuz? Yarın Kahramanmaraş kollarısı var da biz de bu uçağı yapacağız derlerse önü açık.
Bir ormana ve savunma sanayi alanında da o sizin ülke geneline yayma politikanız başkanlığımızın İskan ve istihdam. Bu iki kavram aslında birbirine. Savunma sanayimizin, Savunma Sanayi Başkanlığımızın ve burada TUSAŞ Yönetim Kurulu Başkanımız var, kıymetli hemşehrimiz. Yine TUSAŞ'ımızın bu Kahramanmaraş'ımız özelinde aldıkları bu yatırım kararının moral ve motivasyonumuz açısından çok kıymetli, çok değerli olduğunun bilhassa altını çizmek istiyorum. Yaklaşık 1 milyar liralık bir yatırım ve bu yatırımla beraber başlangıç için belki 120 istihdam olacak ama devamında 250-500 diye gidecek. Bizi Sayın Başkan böyle 500 falan kesmez. Kahramanmaraş işkolik bir şehir, işine aşık bir şehir. Üretmekten, istihdam sağlamaktan, ihracat yapmaktan ve bu memlekete hülasa hizmet etmekten onur duyan, gurur duyan bir şehir. Yıllarca tekstil üzerinden bu şehrin sanayisini ayakta tutmaya çalıştık. Ama burada bir sanayi alanındaki çeşitlendirme gerçekten bizi çok heyecanlandırıyor, çok motive ediyor. Gerçekten böyle bir özel günde deprem sonrası şöyle 190 günü, 90 günü bıraktığımız işte kalıcı konutları yaparak vatandaşlarımızın iskanla ilgili konteyner kent sonrası süreci de hızla gerçekleştirmeye çalıştığımız bir dönemde tabir yerindeyse bu gelişiniz, buradaki bu açıklamalarınız bizleri ziyadesiyle motive etmiştir, heyecanlandırmıştır.